Herkese merhaba. Bugün sizlere arı sütünün ne olduğu, insanlar ve arılar için öneminden, apiterapide kullanımından ve faydalarından söz etmek istiyorum. Arı sütü beş on beş günlük genç işçi arıların yutak üstü salgı bezlerinden ve mandibüler bezlerinden salgılamış olduğu kemik renginde, pelte kıvamında ve ekşimtırak bir e, tattadır. Ana arı ve işçi arılar e, genetik bakımından aynı yapıya sahiptir. İkisi de e, döllü yumurtalardan meydana gelmesine rağmen e, larva dönemindeki beslenme farklılığından dolayı hem morfolojik hem de fizyolojik olarak farklılaşmaktadır. E, işçi arı olacak e, olan larva, e, larva döneminin e, yarısında, yani ilk üç günü arı sütüyle beslenmekte, daha sonra bal ve polenle beslenmektedir. Ana arı olacak olan larva ise e, tüm larva evresini kaliteli ve bol miktarda arı sütüyle beslenmekte ve böyle e, farklılaşmaktadır. Ana arıya baktığımızda beş yedi yıl yaşamakta, e, sperm kesesi bulunmakta, e, bir çift yumurtalıkları olmakta ve e, günde bin beş yüz iki bin yumurta atmakta. Yılda baktığımızda e, yüz yetmiş beş bin iki yüz bin yumurta atma kapasitesine sahip olmaktadır. Bu da sadece işte arı sütüyle beslenmesinden kaynaklanmaktadır. İşçi arıya baktığımızda ömrü kırk iki kırk beş gündür ve e, yumurtalıkları dumura uğramış durumdadır. Bu farklılaşmanın e, tek sebebi e, larvaları verilen arı sütünün kalitesi, miktarı ve e, süresidir. Arı sütünün faydalarını sayacak olursak, e, bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve vücudumuzu hastalıklara karşı korumakta. Hücre yenileme özelliği var, e, gençleştiriyor, yaşlanmayı geciktiriyor. Aynı zamanda e, çocukların kemik gelişiminde faydası var. E, tansiyonu dengeliyor, yüksek ve düşük tansiyonu ayarlamada, kemik erimesine iyi gelmekte, kan şekerini düşürmekte, infertilite sorunlarında hem bayanlarda hem erkeklerdeki infertilite sorunlarında, e, kadınlarda yumurtlamayı teşvik ediyor, erkeklerde sperm sayısını ve kalitesini arttırmakta. Arı sütünün tüketimi e, sabahları aç karnına e, kahvaltıdan yarım saat önce e, dil altından alınacak bir nohut büyüklüğünde e, alınması tavsiye edilmekte. E, genellikle e, aynı kalp ilaçları gibi kana hızlı karışması için e, dil altından tavsiye edilmektedir. E, dozuna baktığımızda bu e, vücut direncini arttırmak için e, günde beş yüz miligram önerilmekte. Eğer tedavi amaçlıysa bu doz e, günde bir grama kadar çıkmaktadır. E, çocuklarda ise bu doz e, yaşa ve doktor tavsiyesine göre e, yetişkin dozun yarısı veya dörtte biri kadar olmaktadır. Mutlaka alerji testlerinin yapılması lazım. E, doktora danışılması gerekmektedir. E, arı sütü hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.